Hiçbir ortak bilgisi bulunmayan bağımsız ürünlerinizi etiket ile bir grup içerisinde listeleyebilirsiniz. Etiketlerinizi ürünler etiket yönetimi alanından oluşturmanız gerekmektedir. Yeni ekle butonuna tıklayarak etiketinize bir tanım verebilir, etiket sayfanız için SEO ve sosyal medya paylaşım bilgilerini doldurabilir, dilerseniz ürün listenizde görüntülenmesi adına bir içerik ekleyebilirsiniz. Kaydetme işleminin ardından etiketinizi ürünlere manuel veya toplu olarak atamanız mümkündür. Manuel olarak ürünlerinize ürünler ürün yönetimi alanından ürünün düzenlemesine giriş yaparak diğer özellikler sekmesinde bulunan ürün etiketi alanından etiketi ara diyerek seçip tanımlayabilirsiniz. Aynı işlemi toplu olarak ürünler toplu ürün işlemleri alanından da gerçekleştirebilirsiniz. Ürün filtreleme alanından etiket tanımlanacak ürünleri filtreleyebilir, güncelleme alanında bulunan etiket ekle opsiyonuyla birlikte ara kısmından etiketinizi seçerek kaydetme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Etiketlerinizin aynı kategorileriniz gibi linkleriyle paylaşılması, menüye bağlanması veya kampanyalarınızda kampanya uygulanacak ürünleri belirtmek için kullanılması mümkündür. Bir ürüne birden fazla etiket atayarak farklı alanlarda listeleme yapabilirsiniz. Etiket sayfamızı kontrol edelim. Ürünler etiket yönetimi alanından etiketimin adına tıklıyorum. Yukarıda bulunan etiket adresimi dilediğim alanda kullanabilir, herhangi bir kampanya görseline veya menüye bağlayabilirim. Eklemiş olduğum ürün bu alanda listelenmektedir.